Merhaba efendim. Ya deli saçması bir ülkede yaşıyoruz. Yani bazen tartışmaları gördükçe ya şu ülkede bu anlamsız tartışmaların ortasında kalmak insanı gerçekten yaralıyor ya. Şu Ayasofya Camii hocasının bir ayet okuyarak Cumhurbaşkanı'nın da hazır olduğu bir cuma namazında ortalığın karışması meselesi. Ya arkadaşım, Kur'an-ı Kerim'de bir sürü ayet var malumunuz olduğu üzere. Bunlar bir yerlere göndermedir, geçmiş kavimlerin yapmış olduklarından hatırlatmadır, şunları yapmayın diye insanlara verilen emir ve öğütlerdir. Yani siz buradan yaptığınız işletler için bize böyle diyor diyerek davacı olmaya kalkarsanız <laughs> ya, yani saçmalığın daniskası olur. Bugün laik bir Türkiye'deyiz elbette. Ama bu ilahi emirler 1450 senedir var. Ve dinler bazı emirler ve yasaklar getirir. Ona inananların o emir ve yasaklar ve öğütler doğrultusunda bir hayat sürmesini tavsiye eder, emreder. Siz yaparsınız, yapmazsınız. O ayrı. Ama 1450 yıllık dinimizin kitabını ortadan mı kaldıralım yani sizi rahatsız oluyor diye? Faizciler de rahatsız olsun. Ya biz bankacılar kalsın desin ki burada Kur'an-ı Kerim'de faiz almayın diye emir var. Zina etmeyin diye emir var. Kerhaneciler kalsın ya. Ya böyle saçma mı olur arkadaş? Kapatmasaydın ulan. Camileri kapatmasaydınız, ahıra çevirmeseydiniz. Geçmiş kavimler bunu böyle yaptı diye orada bahsediyor. İsim mi vermiş? Ayet-i kerimeyi okuyan. Ayet-i kerimede ismi mi var? Üzerine alınıyorsa ne yapalım yani? O senin problemin. Allah Allah. Ya böyle sonra sorgulamak yasak. Bu ülkede hiçbir şey sorgulamayacaksın. Ya kimse, bakın öncelikle cümleme şunu basayım. Mustafa Kemal değil, hiçbir kimseye hakaret kanunen zaten yasak. Ayrıca benim kutsal kitabım Kur'an-ı Kerim'de diyor ki başkasının kutsallarına küfretmeyin, olası onlar da sizin kutsallarınıza küfreder. Yani sırça köşkte oturan başkasının köşkünü taşlamasın diyor. Bir Müslüman zaten bunu yapmaz. Küfretmez, hakaret etmez.
Normal bir insana da etmez. Bırakın Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, banisi olarak anılan kişiyi. Cumhurbaşkanına da etmez. Bugünkü Cumhurbaşkanına da etmez. X şahsına da etmez. Komşusuna da etmez. Yani hakareti ve küfrü zaten kanun yasaklıyor. Hakaretin ve küfrün müeyyidesi karşılığında belli. Ayrıca Mustafa Kemal 5816 yasayla korunan bir insan. Yani bir Müslüman, akıllı bir insan tutup o yasa orada durduğu sürece hakaret etmez, küfretmez. Küfrederse suç işlemiş olur. Resen savcılar şikayete bile bakmaksızın davacı olur. Dava eder, dava açılır, tahkikat açılır. Bu doğaldır. Ben bir başka haber 1930 yılında yayınlanmış bir Amerikan gazetesini 220 kişiden birisi olarak retweet ettim diye yorum katmadığım halde, hiçbir söz söylemediğim halde kendimden sadece o haberi retweet ettim diye beni dava ettiler. Eyvallah, edebilirler. Beraat ettim. Hala bugün internette benim ismimin karşısında işte bilmem hakaret eden yazar diye çıkıyor. Ya arkadaş, ben hakaret etmedim ki. Ama bir Sözcü gazetesi ve Oda TV başka bir şirketin, eski çalışmış olduğum şirketle olan hesabından dolayı benim biyomda da o şirketin ismi geçiyor diye bilmem ne diye yüklendi. Ya yapabilir. O onların problemi ama ben kendimi biliyorum. Ben defalarca insanlara Mustafa Kemal'e hakaret etmeyin. 5816 yasaylı yasa orada durduğu sürece hakaret etmek direğe kafanı vurup o direğe küfretmek gibi bir şeydir. Yapmayın diye arkadaşlara tavsiye eden bir insan. 5816'yı kaldıralım. Ha bugün galiba Ali Mahir diye bir milletvekili CHP'nin Cumhurbaşkanı'na hakaretin suç olmadan çıkarılmasını tavsiye ediyor. Tamam, 5816'yı da kaldırın. Ha bu şu demek değildir. Küfreden etsin, istediği kadar hakaret etsin değil. Ama bazı şeyleri yazdığında Mustafa Kemal'in hatırasına saygısızlık diye hemen seni dava ediyorlar. Ya tamam, hakareti bir küfür anladık da hatırasına saygısızlık ne oluyor ya? Yani ayet okuyacaksın, Mustafa Kemal'in hatırasına saygısızlık. E kapatmasaydı kardeşim, ne yapayım yani? 1931 yılında dini eserlerin baskısını, yayınımını yasaklayan kendisi. 1932 yılında benim 1400 yıllık dinimin emri olan ezanı Muhammedi'yi yasaklayan kendisi. Tutup işte Saadettin neydi?
Şu güya hafız tutup Süleymaniye Camisi'nde frakla çıkarıp cuma namazı kıldırttıran o. Hutbe okutturan o. Yapmasın kardeşim. Kendin inanmıyorsan inanma ya. Bırak millet nasıl inanıyor, nasıl şey yapıyor. He, yanlışlık varsa devletin birliğine, dirliğine ve altına bir dinamit koyuyorsa takibat var, polisin var, istihbaratı var, askerin var vesaire. Yani devletlerin yapması gereken bu. Kimin nasıl inandığını, nasıl inanacağına karışmak size düşmez ki ya. İnanmamayı da karışmak size düşmez. Yani yarın diyelim ki bir din devleti kuruldu. O da karışmasın arkadaş. Osmanlı'ya bakın ya. Her türden inanç var, inançsız var, her şey var. Osmanlı ne yapmış? Ya iki şey demiş, iki, iki. Bırakın şu milletin konuştuğu dile, inancına, şuna buna karışmayı ya. Bir adam olun ya, adam olun ya. Allah Allah. Osmanlı demiş ki kardeşim bir, huzursuzluk çıkartma, isyan çıkartma. İki, cizyeni ver, fidyeni ver. Nasıl mirasını bölüşeceğine, nasıl dinini yaşayacağına, nasıl evlenip boşanacağına, nasıl nikah kıyacağına ben karışmam kardeşim. Ama isyan edersen, huzursuzluk çıkarırsan, benim hakkım olan cizyeyi, fidyeyi vermezsen tepelerim seni. O kadar ya. Ya arkadaş Osmanlı'da bakın bilmem Sırbistan'daki adam Sırpça konuşuyordu mahkemede. Kadın veyahut da kimse ona demiyordu ki Türkçe konuş. Kadın. Necef'teki Arap Arapça konuşuyordu. Türkçe konuş adam diyen yoktu ya. İmparatorluk budur. Biz imparatorluk bakiyesiyiz. Boğdular 30 yılında. Ya bir de 1000 yıllık Türk yurdunda insanların giyimine, kuşamına, adetine, örfüne, dinine, her şeyine karıştılar. Bunu söylediğinde vay sen Atatürk'ün aziz hatırasına, ya kusura bakmayın arkadaş. Bunlar yaşandı mı? Öğlen Karanlığı romanım 1930'ların Türkiye'sindeki bir şehirdeki hayatın nasıl tanzim edildiğini, nasıl müdahale edildiğini anlatır. Dilimin döndüğünce roman şeklinde anlattım yaşanmışlıklardan, bana bugüne kadarki anlatılanlardan ve okuduklarımdan. Ya kardeşim sorgulamaktan niye korkuyorsunuz ya? Niye Suriye cephesinin sorgulanmasından korkuyorsunuz? Suriye cephesinde neler oldu dendiğinde hemen niye fırlıyorsunuz? Ana şeyde Birinci Cihan Harbi'nde Osmanlı Devleti'nde 409 tane yarbaydan birisiydi dediğinizde hop oturup hop kalkıyorsunuz. Bugün lise ve üniversite öğrencilerine Çanakkale Savaşları'nın başkomutanı kim desen %90'ı Mustafa Kemal der. Lan oradaki 409 albaydan, yarbaydan biriydi ya. Niye tarihi saptırıyorsunuz?
Mondros Mütarekesi'nde 7. maddeyi koyan adamın daha sonra İstanbul'daki Meclis-i Mebusan'ı dağıttıran ve daha sonra Ankara hükümetinin önünü açan insan olduğunu söylediğinizde ve Mustafa Kemal'in en sadık adamı, ilk başbakan olduğunu söylediğinizde niye hop oturup hop kalkıyorsunuz? Niye 1915 yılında bir sürü zırhlıyı orada Çanakkale'ye gömdüren, bir sürü Anzak'ı, Hintli, kendi askerini sulara gömen İngiliz ve Fransızların işgal etmek için 100 yıldır uğraştıkları İstanbul'u 5 yıl sonra, 3 yıl sonra işgal ettiklerinde tıpış tıpış 5 yıllık işgalden sonra hiç tek kurşun atmadan, tek kurşun atmadan İstanbul'u ve işgal ettikleri diğer Osmanlı şehirlerini, İzmir'i, Adana'yı, Samsun'u ve diğer şehirleri tek kurşun atmadan niye bırakıp gittiklerini anlatmıyorsunuz? Niye onların içerisindeki kıçı kırık Yunanlıyla savaştığımızı, adamların ta Çubuğa kadar gelip üstelik Polatlı'ya kadar gelip cephane ve tahkimatsız bırakılıp geri kaçmak zorunda kaldıklarını niye anlatmıyorsunuz? Niye 2000 Vickers makinalı tüfeğinin İnebolu'da İngilizler tarafından Türklere verildiğini, milli mücadele saflarına verildiğini anlatmıyorsunuz? Niye giderken Fransızların hiçbir kurşun atmadığını, sadece Maraş bölgesinde milislerle rahatsız edildiklerini, milli orduyla asla savaşmadıklarını, İtalyanların hele hiç savaşmadığını ve ellerindeki silahları, mühimmatları Türk ordusuna, milli mücadele taraftarlarına bıraktıklarını niye anlatmıyorsunuz? Hadi Ruslar Brest-Litovsk'la kendi içerisindeki Ekim devriminden sonra Dünya Savaşı'ndan çekildiler ve Doğu cephesini boşalttılar. Amenna. İngilizler niye gitti kardeşim? Niye sormuyorsunuz? Niye bu millete yedi düveli yendik diye yalandan tarih yazdırıp insanlara yalandan kahramanlar üretiyorsunuz ya? Bunu sorgulayınca niye hain mi oluyoruz yani? Fransız'a tek kurşun attın mı kardeşim? İngilizle nerede savaştın? Bana anlat. Kurtuluş Savaşı'nda nerede anlattın? Ama bana 100 yıldır bu milletin çocuklarına Araplar arkadan vurdu. Ulan Çanakkale Savaşı'nda ben Arap'la yan yana İngiliz ve Fransız'la savaştım ben. Ahlaksız.
3-5 tane çapulcu Arap'ın bilmem Osmanlı'nın zayıflamasıyla liderlik derdine düşmüş, devlet derdine, o da İngiliz'in ifsadıyla, İngiliz Lawrence'ın ve diğer ajanlarının ve altınlarının sayesinde orada krallık derdine düşmüş olanların ihanetleri yüzünden bütün Arap'ı, Arap değil, derdin İslam'la senin, şerefsiz. Onun için de her fırsatta İslam'a vurmak için Araplar bizi arkadan vurdu teranesi. Ama 5 yıl sonra, işgalden 5 yıl sonra bütün Batı'nın kanunlarını, adetlerini, örfünü bu millete mecbur ediyorsun. Sorgulayınca aziz hatırasına hürmetsizlik. Hadi ya. Niye sormayacağım? Ben Çanakkale'de kimle savaştım? Sen 7 düvel derken Arapları mı kastettin? Yalandan bu insanları kandırıyorsunuz. 7 düvel derken sen kimi kastediyorsun? Fransızı, Fransızı, savaşmadığımız İngiliz falan. E niye kardeşim 5 yıl sonra koyun koyuna geldik ya? Kol kola niye girdik? Onların kanunlarını, nizamlarını niye aldık? Niye alfabelerini aldık? Ya solun kalemlerinden Kemal Tahir bile kurt kapanında sorar. Niye biz saltanatı kaldırdık? Önünde bir liderlik var ya, bir liderliği bırakır mı insan elinde? Niye biz alfabemizi değiştirdik? Niye biz İngiliz'e, Fransız'a savaşmadık da bunların içerisinde en güçsüz yeni devlet olmuş kıçı kırık Yunanlı'yla niye savaştık? Niye sormuyorsun arkadaş? Sorduğumda niye rahatsız oluyorsun? Niye rahatsız oluyorsun ya? Daha soracağız kardeşim. Soracağız. Devamlı soracağız bu soruları. Rahatsız edeceğiz. Bizim nasıl uyanmamıza vesile oldular soru sorarak bazı isimler. Biz de soracağız daha çok neslin uyanmasına. Bugün bazıları aman düşman kavi, biz zabunuz, onun için aman düşmanı uyandırmayın diye bize şeyler verebilirler. Baktıkları zaviyeden haklı da olabilirler. Zaman zaman Mustafa Kemal üzerinden düşmanlık yaparak birilerini uyandırmaya çalışanlar da olabilir bugün olduğu gibi. Ben Mustafa Kemal düşmanlığı yapmıyorum kardeşim. Kimseye de düşmanlık yaparak bir şey kendinizi ifade etmeye çalışmayın diyorum. Ama ben tarihimi doğru bileyim. Kimseye hakaret de etmeyin. Kimseye küfür de etmeyin. Ama tarihinizi öğrenin. Geleceğinize yön vermek için geçmişinizdeki hataları yapmamak lazım.
Bu millete 1930'lu 40'lı yıllarda yaşatılan o ceberrut faşizmi kimsenin tekrar yaşatmasına izin vermeyin. Onu yaşatanları tarihte mahkum edin. Tarihin tozlu sayfalarına gömün. Kimseye hakaret etmeden de bunları yapmak mümkün. Kimseye küfretmeden. Onun için de tekrar söylüyorum son olarak, bu ülke gerçekten 100 yıldır sanki bir deli gömleği giymiş deliler tımarhanesi gibi ya. Sağcısı da solcusu da saçma şeylerin peşine düşüyor. Ayet ya, iyi tamam, adam ayet mi okumayacak yani? Cuma namazında neyi anlatacak? Bir arkadaşın dediği gibi yemek tarifi mi verecek ya? Kur'an-ı Kerim'deki hangi ayeti okusa size dokunacak? Zina etmeyin, kerhaneciler ayağa kalkacak. Manukyan'ın evlatları ayağa kalkacak. Faiz yemeyin, bankacılar ayağa kalkacak. Bilmem şunu yemeyin, bilmem kim kalkacak. Yok ya. İyi. Soracağız. Devamlı soracağız. Birilerinin kafası uyanana kadar, gözleri açılana kadar, aklında, fikrinde gerçek tarihin şekillenmesine yardımcı olacağız. Soracağız arkadaşlar. Bıkmadan, usanmadan soracağız.